Merhaba değerli izleyiciler. Yeni yıl geldi. Zamlar yağdı biliyorsunuz. E, yani yılbaşı gecesinden itibaren e, Türkiye e, zamlı hayat, yeni zamlar. E, bütün vatandaşların kullandığı ürünlerine, ürünlere sırasıyla zamlar geldi. Şimdi bunları konuşacağız. Kafalar karıştı tabii. Neye zam geldi, neye gelmedi? E, bunları mali müşavir arkadaşımız e, Erdoğan Ertürk'le konuşacağız. Bir de bu vergi ve sosyal güvenlik kurumu primleri SGK primleri ve trafik cezalarının biliyorsunuz yapılandırmasını öngören bir yasa çıkmıştı. yapılandırma için son tarih 31 Aralık'tı. Yani yılbaşı da sona ermişti ama erecekti. Sonra 31 Ocağı uzattılar yapılandırma süresini. Bunu da konuşacağız yapılandırma ne durumda diye. Erdoğan Bey merhaba. Merhaba, merhaba, iyi yayınlar. Teşekkür ederim. Şimdi önce istersen yeni yıl zamları neler Onlara bir izleyicilerimize kalem kalem bir hatırlatalım mı? Tabii, hayır, hayır. Yani bu iyi bir şey değil tabii ama bilgi, bilgileri olması lazım bütçelerini planlarken. Yükümüz tabii bunların bizim bizim yükümüz dediğiniz doğru bütçeyi ona göre planlamak lazım. Şimdi efendim, kuraklık aldı başını gidiyor. Biz normalinde barajlara su beklerken, yağmuru beklerken zam yağmuru geldi. Yeni yıldan birlikte zam yağmuruyla uyandık sizin dediğiniz gibi. Her yıl sonu bir yeniden değerleme oranı belirlenir. Bu sene belirlenen de 9.11. Bu neyi gösterir? Hı. Yeni yıldaki her şey 9.11 oranında zamlandı. Neler bunlar? Trafik cezalarından tutun, işte vergilerden tutun e, aklınıza ne gelebiliyorsa, yine de nipli her her e, konuda bu konuda e, bu oranda zamlandı. Şimdi bunlara kalem kalem baktığımız zaman, örneğin motorlu taşıtlar vergileri, yani her yıl Ocak ile Temmuz'da ödediğimiz motorlu taşıtlar vergisi 99.11 oranda arttı. Bunların değerlerine bakıldığı zaman işte e, 1000 lira ödüyorsak. %10, on bin yüz liraya denk geliyor. E, Yaklaşık. Ya. global bir hesap alabilirsek. Evet. Şimdi elektrikte örneğin yüzde altı arttı. Dikkat buraya. Hizmetlerinde yüzde on arttı. Bu da özel sektör zammı. Yani hizmeti veren özel sektör olunca onların hizmetlerinde yüzde on dört arttırdılar. Elektriğin kendisi devletin aldığı elektriğin kendisi yüzde altı arttı. Bu Doğal ne demek? Bunu bir yani elektrik şirketlerinin aldığı hizmetin zamları yüzde on dört arttı. Ne demek yani? Bize nasıl yansıyacak? Nedir bize o hizmet? Gelen, evet gelen faturada okuma, kesme, bağlama He. gibi tamam. hizmetlerin şu anda artışı yüzde on dört. Elektrik tamam. kendisi de yüzde altı arttı. Tamam, anladım. Doğalgaz yüzde bir arttı. Doğalgaz yüzde bir arttı. Efendim, e, neler var? Pasaport arttı. Pasaport harcı. Harcı arttı. Ehliyet harçları arttı. aklınıza gelebilecek her şeyin yüzde yaklaşık 9.9.11 oranda arttı. Şimdi eğer e, emlak vergilerine bakalım. Emlak vergileri genelinde bu yeniden değerleme oranı yarısı oranında artar. Yüzde 4.55 oranında artar. Bu geniş kitleyi kapsadığı için bir de durağan bir vergi olduğu için hizmete dair bir vergi olmadığı için emlak vergiler yüzde 4.55 artıyor. Yani 500 liralık daha önce ödediğiniz bir emlak vergisi varsa bunun işte yüzde 10 olsa 50 lira eder 22,5 lira arttığını düşünün. 522,5 lira ödeyeceksiniz. Tabii o da Mayıs ve Kasım aylarına ikiye bölünerek ödenebiliyor. Mesela yeni cep telefonu alıyorsunuz. Onun ilk bağlama ücreti artmış. 86 lira olmuş. Pasaportlarda 332 lira bir yıl, ikinci yıl 542 lira, 3 yıllıkta 770 lira, 3 yılı geçenlerde 1085 lira gibi bir artış söz konusu. Mahkeme harçları. Mahkeme harçları 27 lira 20 kuruştan başlıyor. İcra başımı, vurmaları 59 lira. İflas bilmem ne işte iflas masasına müracaatta 97 lira gibi artmış. Hep bunlar yüzde ona yakın bir artış söz konusu bunlarda. Cezalarda da var. Trafik cezalarında özellikle artışlar söz konusu. Örneğin kırmızı ışıkta geçmek 113 lirayken hatta daha doğrusu trafik cezaları 113 lira ila 35 bin lira arasında değişiyor. Çakarlar var mesela. Bu benim çok takıldım. Trafikte özellikle Ankara Büyükşehir'de adım başı çakarlı arabalar görüyoruz. Bunların e, evet. uygun olmayan izin almış, almamış olarak takanları 1339 lira ceza ödeyecekler. Bundan daha da artırılması gerekir. Gerçi 9.11 bile az bunlara. Çok e, rahatsız edici bir ortamda. Mesela motosikletçilerin kask takmaması 144 lira ceza engellilerin yerine park etmek 288 lira ceza işte kırmızı ışıkla geçmek 314 liraya kadar yükselmiş durumda ee, bu plakalarını sökmüş olan uygun yere takmamış olan araç sahipleri 551 lira ceza ödeyecekler tepeden tırnağa bir zam yağmuruyla karşılaştık şimdi bunu Asgari ücreti hatırlarsanız yüzde %21.56 zam geldi. Enflasyon da bugün belirlendi. Aralık ayının enflasyonu 14.60. Tabii bu resmi enflasyon bizim pazar kendi enflasyonumuz değil. Gerçekten var olan enflasyon değil. Ee, var olan enflasyonlar biliyorsunuz yüzde %40'ları, %50'leri buluyor. Hatta bugün e, patlıcan zam şampiyonu enflasyon önünde yüzde 46 artmış. İşte sanat alt bilmem benzerleri yüzde 27-18 arasında değişiyor. Yani, yani şey pazar enflasyonu, mutfak enflasyonu dediğimiz enflasyon. Daha fazla. Evet. Şu anda TÜİK'in evet, de... bahsettiği, evet, TÜİK bahsettiği yüzde 14.60 hatta orada da bir gariplik var. Kasım ayında hatırlarsanız yüzde 14.03'tü. Kasım ayı enflasyonu. Aralık ayı enflasyonu %14.60. Yani arada 0.50 küsur bir artış olduğu gözleniyor. Halbuki bir aydaki artış onun tam karşılığı değil. TÜİK'in buradaki yaptığı değerlemenin ne kadar işte gerçeklerden uzak olduğunu görüyorsunuz. Bu TÜİK'in yaptığı 14.60'lık enflasyon da zamlardan buraya geçtik. Biliyorsunuz 2021 yılı işçi emekli, memur emekli maaşlarına sirayet edecekti. Bu onlar belli oldu bu. Oldu. Onlar da belli oldu. Yani memur memur ve emekli maaşlarına yapılacak zam oranları. Evet. İkinci yılı yani 2020'nin ikinci yılı Temmuz ile Aralık ayısı, ayı arasında yapılan 7 aylık e, enflasyon oranı memurlara %4.36 yansıtıldı. Daha önce %3 verilmişti. 4.36 onun yarısı yansıtıldı. Yani şöyle düzenlersek, toparlarsak memur ve emeklilerine 2021 yılında %7.36 zam yapılacak. Efendim, SGK Bağkur emeklilerine ise enflasyonun kendisi ikinci dönem, ikinci dönem 2020'nin ikinci dönemi 8.36 zam yapılacak. Yani Piyasaya gelen TÜİK'in enflasyon yüzde on dört maaşlara gelen emekli ve çalışan maaşlarına gelen yüzde yedi sekiz değişiyor. Burada da bir e, tabi haksızlık söz konusu. Şimdi bu zamları tabii karşılamak çok zor. Gelecek olan maaşlara gelecek ki enflasyonun üzerinde bir zam gelecek ki siz de o zamı karşılayabilirsiniz. Aldığınızda yüzde sekiz geliyor, piyasaya yüzde dokuz nokta on geliyor. Yani gıdaya, barınmaya, taşıtlara da daha farklı gelecek. Bu devletin aldığı vergi ve harçlar da yüzde dokuz nokta on Piyasaya gelen zamlar onun üstünde. Alınan maaş zammıyla mütenasip değil. Bu e, konuda baktığımız zaman e, tabii çok haksız bir e, döneme rast gelmiş oluyoruz. Şimdi bunların dışında da bu yapılandırmada biliyorsunuz baştan söylediğiniz gibi bir ay daha uzatıldı. Yani 31-12 Aralık gününe kadar yapılması gereken müracaatları 31 Ocağı kadar uzattılar. Orada elimde istatistikler var. Müsaade edersen onları da söyleyeyim. Tamam. Bugüne kadar 24 günlük süre içerisinde 2 milyon 787 bin kişi başvurmuş yapılandırmaya. Ne kaç kişi? 2 milyon, kaç kişi dedin? 2 milyon? 2 milyon 787 bin. Hatırlarsanız 4 milyon kişinin bu yapılandırmaya müracaat etmesine yönelik bir projeydi, programdı bu. 2 milyon 787 bin kişi müracaat etmiş. Ve yapılandırdıkları miktar da 20 milyar 662 milyon lira. 20 milyar 662 milyon lira. Hazinenin burada beklentisi, SGK vergi ve diğer borçlar için cezalar için beklentisi hatırlarsanız 500 milyar liraydı. Bu 500 milyar lirayı bulmakta da siz de daha önce söylemiştiniz. Emin Biraz misin? Zaman... Dur, emin misin? 500 milyar mıydı? 50 milyar mıydı? Erdoğan Bey? 500 milyar diye geçiyordu. E çok az o zaman yani 500 milyar beklenti gerçekleşen 20.6 milyar, 20 milyar. Yani neredeyse yüzde 50'si müracaat edil etmiş durumda. Tabii 20 milyar, 662 milyon yapılandırmış. Tabii bu yapılandırıldı ama ödenip devam edilecekti diye bir garantisi yok. Yapılandırmadan yapılanlar da e, sürdürülemedi. Mesela otoyollar var. Bir de otoyollara %26 zam geldi. Onu anlamakta zorlanıyorum ben. Bilemiyorum siz ne dersiniz? İşte bir izleyicimiz yazmış. Sadece köprüye çift taneli zam yapıldı diyor. yüzde %25 köprü geçiş ücretine. Bu şeye galiba yapışlet devlet usulüyle yapılan. Üçüncü evet, köprü. Osman Gazi, Gazi Köprüsü. Köprü. Köprü. Hatta yani oralara yapılan artı bir yatırım da yok. Artı bir maliyet ilgilendiren bir değer de yok. Niye bu kadar zam yapılır? Anlaşılır gibi değil. Hatta o birinci, ikinci köprünün gelirleri 13 lira, 15 lira arasında geçişler var. Bunların geçişleri 140-150 liradan başlıyor. İstanbul'dan İzmir'e giden bir kişi otoyollardan geçtiğinde 350-400 lira para ödüyormuş. Yani uçakla gitse biraz daha <laughs> kısa sürede gidecek ve daha ucuza da mal olacaktır. Yüzde yirmi beş, yüzde yirmi bunlara zam koymanın mantığı da yok. Yani maaşlara verilen ücret e, zamlar belli. Diğer vergilere gelen zamlar belli. Bunlar nasıl karşılanacak bilmiyorum. Demek ki insanlar yaşamlarında bir takım kısıtlamalar gidecek ki bunları karşılamaları için. Bu yapılandırma denilince bir de bu bağ ait özel bir durum var. Bağkurların bu bir Şubat'a kadar bir Şubat'a kadar müracaat etmezlerse onların borçları e, biliyorsunuz sayılmayacaktı. O kadar e, efendim şeyler de emeklilerin sayılmayacaktı. Eğer emekli bu borçları varsa diyelim ki 3 yıl borcu var. 3 yıllık borcunu saydırmadı ve de sayılmadı. Evet. kalan, geri kalan hizmet süresi emekliliğine yetiyorsa, 1 Şubat'tan itibaren emekli olabilecekler. Çok ciddi evet. bir olma. Daha önce borcu varsa, emekli hak etmişse bile o borcunu ödemeden emekli olamıyorlardı. Bu borçlarını saydırmazlarsa, borçlarını saydırmazlarsa emekli olabilecekler. Bu da onlar için ciddi bir olanak. Şimdi bu Çerçeveden bakılınca e, tüfenin ve üfenin bize getirdiklerine bakılınca e, tabii Sen o... onu hatırlayana kadar ben şimdi Sözcü Gazetesi bugün bu e, memur ve e, emekli maaşlarına yapılacak oranlar belli oldu ya Sözcü evet. Gazetesi e, memurların e, yeni maaşlarını yazmış. Yani zam geldikten sonra alacakları maaşları yazmış. Ben onları bir izleyicilerimize kısaca özetliğim. Erdoğan Bey sen söyleyeceğini hazırla lütfen. Buyurun. Ee, bekçi hani e, bu yeni e, kadro yapıldı. Polise yardımcı e, olarak devreye sokulan bekçilerin maaşı halen 3590 liraymış. Bu zamla 3854 lira olacak. İmam hatip mezunu 9 4 olanların 4132 4436 lira olacak ebe ebeler 4470 lira alıyormuş 4790 lira olacak ebe maaşı hemşire maaşı 4540 liradan 4874 liraya çıkıyor şimdi önemli meslekler geliyor arkadaşlar ee, öğretmen maaşı 4880 liradan 5239 liraya çıkıyor başkomiser polis memuru başkomiser rütbesindeki bir polisin maaşı 6.580 liradan 7.064 liraya çıkıyor. Şube müdürü yani kamuda devlette şube müdürü olarak görev yapanların maaşı 6.605 liraymış. E, yapılacak bu 7.36 oranındaki zamla 7.091 liraya çıkıyor. Daire başkanı 8.810 lira maaş alıyormuş. 9.458 liraya çıkıyor. Kaymakamın maaşı evet e, kaymakam hani e, devlet bürokrasisinde önemli bir görev ilçe ilçenin patronu biliyorsunuz. Kaymakam 9202 lira maaş alıyormuş. Bu zamla 9879 lira oluyor maaşı. Genel müdür yine kamuda, devlette e, herhangi bir kurumda genel müdür olarak görev yapanların maaşı halen 13210 lira. Bu zamla birlikte 14182 lira olacak. Tabii milletvekillerinin şeyi yazmıyor burada. Zammını yazmamış Sözcü Gazetesi. Eksik yazmış açıkçası. Böyle değil mi? Bunda bu haberde milletvekili maaşı, işte müsteşar maaşı da yer alsa daha iyi olurdu. Ama herhalde aceleyle onları eksik yapmış Sözcü Gazetesi'nin haberinde. Evet. Erdoğan Bey buyur. Şimdi Cumhurbaşkanlığı Sarayı'nın giderler için yüzde %28 zam yapıldığında okuduk medyada. Ee, hiçbir <laughs> maaşı o kadar yapılmadı. Şimdi biraz önce saydığınız maaşların da bu çerçevede yüzde yedi sekiz oranda zam olarak zaten hesapladım ben. O kadar zam gelmiş. Bu ara bir de Ocak ayından itibaren eğer kirada eviniz varsa kiraya vermişseniz ha, onu sonra evet yüzde on iki nokta yirmi sekiz oranında artırabilirsiniz. Ay be ay değişiyor yüzde on iki nokta artırabilirsiniz yüzde evet kira kira'daki konutların e, kira fiyatı yüzde on düşünün tamam iş yeri konut işte araba evet. kiralamışsınız onların bütün iş yeri bütün kiralar düşünün yüzde on iki Birçok kiracıların e, mülkleri terk etti, iş yerlerini terk etti dönemde bu kirayı da almak da biraz zor olacak ama maalesef yasa gereği böyle. E, bu çerçevede toparlayabiliriz konuyu. Evet. Asgari ücretin %21.50 artı artması e, bu beklenen biraz üstünde geldi. Daha önce konuştuğumuzda ki orada sizin tahmininiz tutmuştu tutarım sizin 2825 lira olması ben 2500 liralar civarında bekliyordum ee, nispeten rahatlattı tabi ama piyasadaki zamların karşılığı değil ama en azından bir psikolojik sınır vardı o sınır 3000 lira civarında ama 3000 liraya yakın oldu birçok belediyelerde zaten bunun üstüne çıkarak vermeye çalışıyorlar ki asgari ücretin zaten etki alanları çok fazla işsizlik ödeneği, işte SGK cezaları benzeri birçok konuda asgari ücret baz alınarak yapıldığı için sirayet ettiği etki alanları çok fazla olduğunu görüyoruz. bu Umarım bunların altından kalkır, kalkılır. insanlar bir türlü daha önce yaptıkları gibi rahat bir ortamda yaşarlar ama Tabii gelir ve gider dengelerini kurmakta zorlandığımız için ki gelirlerimiz az olduğu için yapılacak bir şey de pek yok. Ama genel kendimizden e, kısarak hayatımızdan, yaşamımızdan işte giysimizden, gıdamızdan kısarak yapamayacağız bunları. Bir de geçen medyada vardı. Görmüştüm. Belki siz de görmüştünüzdür. Normal satılan meyve ve sebzenin meyve ve sebzenin çürük Ezilmiş olanları bir kenara topluyorlar. çıkma meyve sebze diye işte dörtte bir fiyatına, beşte bir fiyatına satıldığını da gördük. Daha önce biliyorsunuz pazarcılar ya da manav neyse onu bir kenara koyuyordu. İhtiyaç olanlar gelip alıyordu. Piyasasız olanlar artık gelip onu da kullanacaklar. Çünkü onlar bile şu anda bir para karşılığı satılacaktır. Evet. Evet. şimdi Erdoğan Bey bu tabii bu maaş zamları e, ve devletin mal ve hizmetlerine gelen zamlar konuşulurken hep milletvekili zamları da milletvekili maaşları da merak edilir. Yani hani vatandaşa bu kadar veriyor, kendileri şu kadar alıyor gibi haklı olarak e, tepki çeker. Şimdi o konuda da izleyicilerimizi müsaadenizle ben bir bilgilendireyim. Şimdi bu evet. 2021 yılı için Ocak ayından itibaren milletvekillerinin alacağı maaşları şöyle e, bildireyim, okuyayım arkadaşa, şeye, izleyicilerimize. 2021'de yani bu ay itibariyle milletvekili emekli aylığı yani emekli olmuş artık milletvekilliği bitmiş bir kişinin alacağı maaş 15.800 lira. Cumhurbaşkanının 2021 bütçe teklifine göre önümüzdeki yıl Cumhurbaşkanı'nın yani yine Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu ay itibariyle aylık maaşı 88.000 lira olacak ee, Önümüz yıl 2022'de 96 bin lira, 2023'te ise 105 bin lira olması planlanıyormuş. Cumhurbaşkanlığının bu yıl 2021 yılında kullanacağı, bütçeden kullanacağı ödenek miktarı 2.7 milyar lira. 2.7 milyar lira. Cumhurbaşkanlarının emekli aylıkları ne kadar olacak? Yani emekli cumhurbaşkanları şu anda kaç tane emekli cumhurbaşkanımız var? Ee, i̇ki tane emekli cumhurbaşkanımız var, değil mi? Diğerleri vefat etti, Allah rahmet eylesin. Ee, Abdullah Gül var, bir de Ahmet Necdet Sezar var. Evet, e evet, evet. Emekli cumhurbaşkanı olarak onların aylık maaşları da bu ay itibariyle 35 bin lira olacakmış. Ee, evet, durum böyle. Peki mevcut milletvekilinin maaşı hakkında bilgi vermişler mi? Mevcut milletvekilinin maaşı hakkında. Ya bu gazeteler de haberleri hep eksik yapıyorlar. <laughs> ben bu, ben parlamento aktif gazetecilik yaparken hiç eksik yapmazdım. Evet. Peki bu, maaşları Cumhurbaşkanı mevcut ve emekliler alınan bu maaşları harcayabiliyorlar mı? O kadar harcamaları var mı? Yani Zaten birçok şey devlet karşılıyor. Arabaları, korumaları, gitmeleri, gelmeleri, barınmaları. Ee, hala bir Cumhurbaşkanı da hala devletin bir köşkünde oturduğunda en son okuduk ama... Tabii tabii. Emekli Cumhurbaşkanlarına da devlet tabii hem konut tahsis ediyor isterse, hem de tabii koruma hizmetleri ve evine de yardımcı ıı, tahsis ediyor. Sanıyorum Abdullah Gül bu imkanlardan yararlanıyor. Ee, yani hem konut hem de evinde yardımcı işte koruma polisleri makam arabası filan onlardan yararlanmaya devam ediyor. Ama e, yanılmıyorsam Ahmet Necdet Sezer e, burada Gölbaşı'nda Gölbaşı kendi, kendi evinde mütevazı bir evi var orada oturuyor. Evinde yardımcı da olduğunu sanmıyorum ama altında bir tabi devletin e, güvenlikli bir arabası var ve korumaları var. Zaten pek dışarıya da çıkmıyor Cumhurbaşkanı Sezer hani mütevazı izleyicilerimizde de tanıyorlar. Mütevazı bir e, devlet adamıydı. O mütevazılığıyla yaşantısını sürdürüyor devlete yük olmadan. Durum böyle. Ee, evet. Milletvekillerinin mevcut maaşı da galiba e, 25 bin lira düzeyinde. Yani şöyle milletvekilinin mevcut maaşı 25 bin lira halen milletvekili olduğu için ayda alıyor. Bir de aynı zamanda emekliliği de hak etmişse yani işte SGK'dan ya da Bağkur'dan emekli olmuşsa ve üzerine de iki yıl en az iki yıl milletvekilliği yapmış ise e, hem emekli milletvekili maaşını alıyor hem de mevcut milletvekili maaşını alıyor. Yani demin dediğim 15 bin küsür emekli maaşını da alıyor. 25 bin lira olan mevcut maaşını da alıyor. Yani dolayısıyla 40 bin liradan fazla maaş alıyor e, milletvekilleri. Büyük çoğunluğu da bu hani koşulları taşıyorlar. Zaten emekli yani yüzde 60-70'i herhalde emekliliğini tamamlamıştır. Ve iki yılı da geçti e, milletvekili olalı. Seçimlerin üzerinden iki yılda geçti. Dolayısıyla milletvekillerinin yüzde yetmişi en az ya 40 çift çift mi alıyor? E, çift evet, çift Evet, 40-45 bin arası maaş alıyorlar. Güle güle yesinler, güle güle harcasınlar tabii ama millete karşı hizmetlerini de yapsınlar değil mi Erdoğan Bey? Yani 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 adaletli bir maaş sistemi de olursa arzu ettiğimiz de o. Millet adaletli bir maaş sistemine de kavuşsun ama Peki kavuşmuşsa milletin kendisinde bizler de kavuşalım arzu ediyoruz. Bak bir izleyicimiz şöyle yazmış 600 milletvekili 300 danışman 5 yılda emeklilik tam arpalık, sonra %7 zamcık yaparlar. Şimdi yeah. e, 600 milletvekili e, var biliyorsunuz 600 milletvekilinin her birine de 3 danışman yani bir milletvekiline 3 danışman tahsis ediliyor. Bu demektir ki 600 milletvekilinin 1800 danışmanı var. Danışmanların maaşları da üç kademeli oluyor. Birinci danışman, ikinci danışman, üçüncü danışman gibi. Milletvekilleri bu üç danışmanı genelde işte bir tanesini gerçekten danışman gibi kullanıyorlar. Bir tanesini şoför gibi yani hem şoför hem de işte sağa sola getir götür iş takibi için kullanıyorlar. Birisini de sekreter olarak kullanıyorlar. Geneldeki milletvekillerinin hani bu üç danışmanı kullanma şeyi Temayül bu şekilde oluyor pratikte. Durum böyle. Sanıyorum maaşların şey danışmanların maaşları da e, yani 9-10 bin lira. O birinci danışmanın 9-10 bin lira ise vardır. 9-10 bin lira vardır. Üçüncü danışmanın da işte 4,5-5 bin liradır. ya demek ki 4.500'de 9 bin lira arasında e, maaş alıyor milletvekili danışmanları. Yani bir 50 bine mal oluyor galiba bir milletvekili bu ülkeye. 50 bine değil 3 danışmanı varsa işte 4, düşünün 4500 birisi alsa 6-7 bin birisi alsa 12 işte 20 bin lira alsa milletvekilinin 3 danışmanı bir 40 küsür binde kendisi alıyor bir 60 bin liraya en az mal oluyor yani şeyi net netleri, netleri güvenlik harcamaları ayrı konu onlar da ayrı evet bayağı avantajlı evet Evet, durum bu çerçevede. Durum bu. Erdoğan Bey başka bir şey kalmadı herhalde değil mi? Evet, genel anlamda özetlemek istedik. Yani çok rakamlara girmeden, boğmadan seyircilerimizi genel anlamda yüzeysel bir bilgi vermek maksadımızdı. Bu çerçevede siz de verdiğiniz birçok bilgiler zaten ee, toparladık diyebilirim. Evet, çok teşekkürler. Ee, Erdoğan Bey Görüşürüz değerli izleyiciler. Ee, izlediğiniz için teşekkürler. Şimdi kısa bir reklamımız var. Onu girip e, yayınımızı bitireceğiz. Hangi siyasi partiye görev vermiş olursa olsun bütün hemşerilerimizi büyük bir teveccühüyle karşılanıyoruz. Gerçekten ben çok mutlu oluyorum. Bir yandan da sorumluluğum omuzumdaki yük de daha da fazla artıyor. Hiçbir zaman siyaset yapmadım. Belediye siyaset çok yapmadım. Belediye işi ayrı, siyaset ayrı bir şey.